Acele etme. Aracı zırhlı, çıkmasını bekleyeceğiz.
Sen burada kal. Dikkatli ol.
Emredersiniz.
Sorry.
Affedersiniz. Tapınak neresi?
Bunu nasıl son anda öğrenirsiniz Jack?
Efendim? Konuyla ilgili bize haber ulaştırılmadı.
İzninle bir telefon görüşmesi yapmam lazım.
Tabii.
Hazır ol, geliyorlar.
Hazır ol, şimdi çıkacak. Telefonunu açmazsan az sonra öleceksin. Dur.
Ne yapıyorsun sen?
Yarım kalan işimi bitiriyorum.
Şu anda oraya kimin geldiğiyle ilgili en ufak bir fikrin var mı acaba?
Kim gelirse gelsin Murat'ı bu kez kurtaramayacak.
Murat'ı bu kadar korumasız nasıl yakalayabildiğini bir düşün bakalım. Murat'ın buluşacağı kişi Büyük Üstad.
Bak bu da benim gençliğim. Aa, March. Bak seni kiminle tanıştıracağım.
Merhaba. Safiye sizden çok söz etti. Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Ben de.
Pardon. Ben çantamı alıp hemen geliyorum.
Cesaretini takdir ediyorum. Ama bu kadar cesaretin seni götüreceği tek yer var. O da Polat Alemdar'ın yanı.
Seninle konuşmadan bir yere gitmeye niyetim yok.
Beni öldüreceksen elini çabuk tut. Az sonra içeri Jack girdiğinde geç kalmış olacaksın.
Evet, ben hazırım.
İsterseniz bunu yemekte konuşalım. Umarım senin için bir sakıncası yoktur. Margaret'ı da davet ettim.
Aa, çok sevindim.
Ben sizi baş başa bıraksam daha iyi olacak sanırım.
Bizi kırma March.
Foreign Policy'deki yazılarınızı büyük bir hayranlıkla takip ediyorum. Sizi yakından tanıma fırsatını kaçıramam.
Jack, Sophie ve Cahit Bey'le yemek yiyeceğiz.
Tamam efendim. Aracı hemen hazırlatayım.
Gerek yok Jack. Rahat ol. Hanımlar benimle.
Tebrik ederim Murat. Bir hafta önce 850 milyon dolarlık lokal bir iş adamıydın. <laughs> En büyük hedefin milyarderler kulübüne girmekti. Igor'la anlaştın. 10 milyar dolarlık bir projenin ortağı oldun. Bölgesel bir girişimci haline geldin.
Teşekkür ederim efendim. Benim için hiçbirisi sizin dostluğunuz kadar önemli değil.
Bu da benim sana ailemizin bir parçası olduğunu göstermek için şahsen hazırladığım bir jest.
Efendim, bu bir jestten çok daha fazlası.
Orta Doğu'daki petrol ve doğalgaz şirketlerimizin ortaklarından birisin artık. Kurulan konsorsiyumda senin şirketin de yer alacak. Artık enerji sektöründe global ölçekte önemli bir isimsin.
Efendim, Kürtler ve Araplarla yaptığımız bu enerji anlaşmaları Igor'la olan anlaşmamızı tehlikeye sokmaz mı?
Igor senin yanına ortak aldığını sanıyor ama aslında biz Igor'u senin yanına partner koyuyoruz. Senin gücünü gördüğünde bunu o da anlayacak.
Efendim, Igor ikinci adam olmayı kabul etmez.
Akıllıysa eder. O kadar parayı harcayamadan ölmesi yazık olur.
Bu sadece Igor'un değil, Rus devletinin de tepkisini çekecektir.
Orada durumu Rus devletine gerektiği gibi izah edecek kardeşlerimiz var.
Efendim, kısa sürede bu kadar büyümem çok dikkat çekecektir.
İnsanların en sevdiği şey başarı hikayelerini dinlemektir. Bu senin başarı hikayen. Biraz romantik ama insanlar romantizmi sever. İnsanlar hikayeni dinleyecekler ama seni görmeyecekler Murat. Ulaşılmaz, dokunulmaz ve özellikle gizemli olacaksın. Seni duyacaklar, seni konuşacaklar ama sana ulaşamayacaklar.
Efendim, Margaret bu süreçte bana çok yardımcı oldu. Ben de kendisine bir jestte bulunmak isterim.
Bu konuda göstereceğin çaba, emin ol Igor'u memnun ederken gösterdiğin çabadan daha az olmayacak Murat.